Arkadaşlar nereye geldik? Dünyanın merkezi Çorum arkadaşlar. Bu resmi kayıtlarda ve araştırmalarda yapılmış gerçekten dünyanın merkezi on dokuz Çorum. Karadeniz'e geldiğin zaman mutlaka dünyanın merkezi olan Çorum ilimize, ilçelerine bekliyoruz arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beş kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. Gezi var, kültür var, sanat var, müzik var. İlaveten sosyal sorumluluk projesi olan Kırmızı Elma sıfır beş kanalımız gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Neredeyiz arkadaşlar? Karadeniz'in tam ortası olan on dokuz Çorum'dayız. Medeniyetlerin geçmişi on bin yıl öncesine dayanan çok özel bir yerdeyiz. Neresi burası? Türkiye Cumhuriyeti Tarihi Ço-, Çorum Belediye Binası efendim. Karşımızda Millet Kütüphanesi var efendim. İlaveten de hep beraber Çorum'u gezeceğiz, dolaşacağız ama tahmin ettiğim kadarıyla ön bilgiye kadar gerçekten Çorum geze geze bitiremeyeceğiniz, vaktin nasıl geçeceğini anlayamayacağınız çok özel bir yerde. Burada çok özel lezzetler var, özel tatlar var ve sürprizler var arkadaşlar. Herkesi on dokuz Çorum ilimize, ilimize ve ilçelerimize bekliyoruz arkadaşlar.
Hocam, hocam.
Arkadaşlar geldik on dokuz Çorum'a. Türkiye Cumhuriyeti Çorum Belediyesi çok güzel bir hizmet yapıyor. Gördüğünüz gibi akıllı durak efendim. Ee, kışın sıcak, yazın serin olan, otomatik kapısı olan. Arkadaşlar her durakta böyle gidecek, gelecek otobüslerin seferleri, durakları var. Dakikası yazıyor efendim. Gerçekten çok. Bu güzel hizmetten dolayı Türkiye Cumhuriyeti Çorum Belediyesi'ne, çalışana ve emeği geçene herkese teşekkürler. Evet, gördüğünüz gibi her yerde akıllı durak var arkadaşlar. Aman. Arkadaşlar burada çok özel bir yer var. Türkiye Cumhuriyeti Çorum Belediyesi'nin güzel yaptığı çok güzel bir şey. Bunun yanında e, Türkiye Cumhuriyeti Çorum... Arkadaşlar burası Türkiye Cumhuriyeti Çorum Belediyesi'nin çok güzel bir tesisi var. Mini Çorum demek. Çorum ilçesini, ilçeleri ve merkezdeki olan tarihi yerleri, çok özel yerleri şey yapın. Bunun bir benzeri de İstanbul'da Eyüp Sultan'da var arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Bunların en büyük özelliği hem Türkçe açıklaması var hem İngilizce açıklaması var. Gerçekten güzel. Biliyorsun ki Çorum çok imparatorların ve çok e, medeniyetlerin geçtiği yer. Bak görüyorsunuz, çok güzel. Burası pazartesi günü hariç her gün açın. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Mutlaka Çorum'a geldiği zaman bu Çorum mini e, kent tanıtımı olan yere bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel böyle.
Hem tertemiz burası. Gönül rahatlığıyla geleceğiniz, ailece güzel vakit geçirebileceğiniz çok özel yerler var, özel tatlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Tamamen medeniyetin yaşadığı yerdir burası. on dokuz Çorum ilçesi ve illeri arkadaşlar, ili. Burada tarihi köprümüz var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Osmancık ilçesinde.
Evet.
Osmancık ilçesinde.
Evet.
Renkleri müdahale etmeyiz.
Evet, burası Osmancık
İlçesi
meşhur Koyun Baba Köprüsü arkadaşlar, görüyorsun birebir aynısı arkadaşlar. Böyle karşı tarafta var, böyle çok güzel. Kameralar var, güvenlikçiler var, gönül rahatlığıyla ailece güzel vakit geçirdiğin çok özel yerlerden biri arkadaşlar. Roma döneminden kalma tarihi Roma Barajı arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da tarihi Kapılı Kaya mezarı efendim, görüyorsunuz tarihi. Burada tarihi kalemiz var ve ilaveten de kaya mezarları var arkadaşlar, görüyorsunuz. Birebir aynısı.
İşte şey ya.
Arkadaşlar bu da on ikinci yüzyıldan kalma, on üçüncü yüzyıldan kalma Elvan Çelebi Camisi ve Türbesi efendim. Görüyorsun, eğitim yuvası olan çok özel bir yer. Bu sırada bize Çorlulu e, cami hocamız var. Emekli bir babamız var. Bize Halil babamız yardımcı oluyor.
Ali.
Bedava bir Halil babamız bize bedava rehberlik yapıyor arkadaşlar.
Allah razı olsun.
<laughs> Burası da tarihi eski askerlik şubesi, görüyorsunuz efendim.
Meclis
Mecitözü'nde efendim. Bu da tarihi on dokuzuncu yüzyıldan kalma İsmet Eker Konağı efendim. Bu da tarihi Idıklık Türbesi efendim. Osmanlı İmparatorluğumuzun zamanında kalma çok özel bir yer. Bu da tarihi camimiz efendim. O şey, e, hemen yanı başında çok özel bir yer. Arkadaşlar burası da on yedinci yüzyıldan kalma meşhur on dokuz Çorum Kalesi arkadaşlar. Bu da on dokuzuncu yüzyıldan kalma tarihi Çorum Müzesi efendim, görüyorsunuz. Tarihi bir müzemiz. Buraya özellikle herkesi bekliyoruz. Arkadaşlar dünyaca meşhur on sekizinci yüzyıldan kalma Çorum Saat Kulesi. Dünyada ve Türkiye'de tek çok özellikli bir saat kulesi arkadaşlar. Buraya özellikle bekliyoruz. Burası çok yönlü olan Veli Paşa Anı. Tam on dokuzuncu yüzyılda. Burayı da mutlaka görmeniz lazım. Ama şunu söyleyeyim. Çorum'a geldiğin zaman gerçekten vaktin nasıl geçtiğini anlayamayacaksınız. Özellikle tarihi eserlere, tarihi şeylere, yerler meraklı olan özellikle on dokuz Çorum'a bekliyoruz. Yine Çorum ilimizin en eski çarşısı on dokuzuncu yüzyıldan kalma hala aynı e, ne diyelim e, tazeliğini ve sıcaklığını koruyor arkadaşlar. Yine burası tarihi eski belediye binamız. Yeni belediye binasına geçtiği zaman burayı e, kütüphane, kütüphane olarak kullanıyor. Gerçekten çok güzel. Özellikle kütüphane çocuklarımızın, gençlerin bizler için çok önemlidir.
Arkadaşlar dünyanın, Türkiye'nin ve on dokuz Çorum'un en meşhur Aslanlı Kapı efendim. Burada görüyorsunuz. Herkesi buraya özel olarak bekliyoruz. Arkadaşlar Tarihi Ali Paşa Hamamı bin beş yüz yetmiş üç, yani on beşinci yüzyıldan kalma efendim. Tarihi hamam. Arkadaşlar Türkiye'nin ve on dokuz Çorum'un simgesi olan on sekizinci yüzyıldan kalma saat kulesi ve o günden beri dakika dakika, saniye saniye çalışıyor. Mutlaka Çorum'a geldiği zaman bu saat kulesine mutlaka diğer arkadaşlar, diğer turistler gibi siz de resim çekiliniz efendim. Çorum'un meşhur saat kulesi. Arkadaşlar burası da tarihi saat kulesinin meydanı olduğu yer. Burada tam otuz tane tarihi eser var. Medeniyetler var. Çok özel yerler var. Görüyorsunuz burada birebir aynı olan çok güzel bir yer. Buranın en güzel tarafı hem Türkçe açıklaması var, tarihleri var. İlaveten de önemlisi yabancı dil var. Gençlerimiz için, ilaveten de turistlerimiz için çok güzel bir şey. Bu güzel hizmetinden dolayı tekrar Türkiye Cumhuriyeti Çorum Belediyesi'ne, çalışana ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Gerçekten Çorum'a geldiği zaman vakti nasıl geçeceğinizi bir türlü hissetmeyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz tarihi eserlerinin üstünde numaralar var. O numaralarında burada açıklamaları var. Görüyorsunuz burada. Hem Türkçe var hem İngilizce var. Gerçekten çok güzel burayı. İlaveten de bu meydanları, parkları her zaman ter-, tertemiz tutalım ve çöpleri devamlı çöp kutusuna atalım arkadaşlar. Evet, burası. Arkadaşlar mübarek günümüz olan Cuma günü Tarihi Arasta İkram Çeşmesi'nde gerçekten güzel.
Namazdan sonra.
E, namazdan sonra, Cuma namazından sonra e, camimize çıkan cemaate güzel ikramlar yapılıyor. Gerçekten çok güzel. Hem afiyet olsun hem de Allah kabul eylesin. Arkadaşlar ilimizde on dördüncü yüzyıldan kalma çok özel bir camimiz var. Muradiye Rabi Ulu Cami arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Burada tüm Osmanlı İmparatorluğu'nun motifleri taşıyor. Burada da çok güzel.
Şeyde görüyorsunuz. Osmanlı'nın motifleri şey yapıyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Gerçekten sanatın ve ne diyelim ilmi ilmik ürettiği çok özel bir şey. Desenler efendim.
Estetik.
Burada engelliler için engelli asansörümüz var. İlaveten normal asansörlerimiz var efendim. İlaveten de camimizin en önemli özelliği sütunları tamamen ahşap, yani kereste odun efendim. Gerçekten çok otantik. Herkesi Çorum ilimize bekliyoruz. Arkadaşlar ilk defa gördüm bir camimizde, Ulu camimizde gördüğünüz gibi rampa var. Hem engelliler için, hem yaşlılar için, hem akülü araba kullanan engelliler için gerçekten çok güzel. Vallahi gerçekten kıskandım. Diğer camilerde de böyle rampalı şeyler istiyoruz. Arkadaşlar büyük meydanlarda, büyük parklarda Türkiye Cumhuriyeti Çorum Belediyesi engelliler için, engelli araç kullanan, akülü araç kullananlar için şarj istasyonu var. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Buraya engelli, akülü araçlı olan vatandaşlarımız geliyor, böyle güzelce dolduruyor ve devam ediyor yoluna. Gerçekten çok güzel hizmet. Kırmızı Elma sıfır beş kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. Gezi var, kültür var, sanat var, müzik var. İlaveten sosyal sorumluluk projesi olan Kırmızı Elma sıfır beş kanalımız gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Neredeyiz arkadaşlar? Karadeniz'in tam ortası olan on dokuz Çorum'dayız. Medeniyetlerin geçmişi on bin yıl öncesine dayanan çok özel bir yerdeyiz. Neresi burası? Türkiye Cumhuriyeti Tarihi Ço-, Çorum Belediye Binası efendim. Karşımızda Millet Kütüphanesi var efendim. İlaveten de hep beraber Çorum'u gezeceğiz, dolaşacağız ama tahmin ettiğim kadarıyla ön bilgiye kadar gerçekten Çorum geze geze bitiremeyeceğiniz, vaktin nasıl geçeceğini anlayamayacağınız çok özel bir yerde. Burada çok özel lezzetler var, özel tatlar var ve sürprizler var arkadaşlar. Herkesi on dokuz Çorum ilimize, ilimize ve ilçelerimize bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tarihi binamızdaki Millet Kütüphanesi sabah sekizden gece on ikiye kadar cumartesi pazar açık arkadaşlar ve ilaveten ücretsiz içecekler var, ücretsiz internet var. Gerçekten çok güzel. Özellikle öğrencilerim için, gençlerimiz için bir etüt merkezi olarak kullanıyorlar. Ve içeriği gezdim, gerçekten çok güzel. İçimden öğrenci olmak geldi. Arkadaşlar bir saat içinde en çok ağaç dikme rekoru üç yüz üç bin yüz elli fidan şehrimize aittir. Gerçekten dünya rekoru kırmışlar. Bundan dolayı on dokuz Çorum halkına, yaşayana, misafirlerine teşekkür ederiz.
Arkadaşlar burası da Çorum ilimizin şehir müzesi ve tarihi binamız efendim. on sekizinci yüzyıldan kalma çok özel tarihi binamız. Karşımıza da Veli Paşa Anı var efendim. O da tarihi binamızın devamı efendim. Gerçekten çok Osmanlı'dan günümüze kalan çok özel tarihi binalardan biri arkadaşlar. Arkadaşlar Veli Paşa e, anımız on dokuzuncu yüzyılda kalma, burası iç tarafı efendim. Burada Türkiye Cumhuriyeti Çorum Belediyesi'nin Çorum mutfağı var. İlaveten de kahvecisi var arkadaşlar. Arkadaşlar Veli, Veli Paşa anımız sabah dokuz buçuktan akşam ona kadar açık. Ama yazın saati on iki bire kadar açık yapacağız arkadaşlar. Gelen misafirlerimiz, turistlerimiz güzelce, keyifçe yemeğini yesinler, özel tatlar yesinler, içeceksinler. Böyle gününü güzelce geçirsinler. Herkese Çorum ilimize bekliyoruz. Arkadaşlar burası da Çorum ilimizin şehir müzesi ve tarihi binamız efendim. on sekizinci yüzyıldan kalma çok özel tarihi binamız. Karşımıza da Veli Paşa Anı var efendim. O da tarihi binamızın devamı efendim. Gerçekten çok Osmanlı'dan günümüze kalan çok özel tarihi binalardan biri arkadaşlar. Arkadaşlar Veli Paşa e, anımız on dokuzuncu yüzyılda kalma, burası iç tarafı efendim. Burada Türkiye Cumhuriyeti Çorum Belediyesi'nin Çorum mutfağı var. İlaveten de kahvecisi var arkadaşlar. Arkadaşlar Veli, Veli Paşa anımız sabah dokuz buçuktan akşam ona kadar açık. Ama yazın saati on iki bire kadar açık yapacağız arkadaşlar. Gelen misafirlerimiz, turistlerimiz güzelce, keyifçe yemeğini yesinler, özel tatlar yesinler, içeceksinler. Böyle gününü güzelce geçirsinler. Herkese Çorum ilimize bekliyoruz. Arkadaşlar Çorum ilimiz böyle yaya geçişlerinde rampalar var arkadaşlar. İlaveten böyle sarı taşlar var, engelliler. Gerçekten engelliler sarı taş yönünden Çorum ilimiz gerçekten çok uygun, görüyorsunuz. Ve ilaveten burada insanların güler yüzlü, canlı.
Özellikle yaşlı engeller için güzel yaşanacak e, illerimizden biri efendim. Gördüğünüz gibi caddenin ortasında yeşillikler var. Gerçekten çok güzel, çok otantik bir yer. Herkesi Çorum ilimize bekliyoruz. Arkadaşlar yine Çorum ilimizde çok tarihi bir camimiz var. Kubbeli Cami. Tam bin üç yüz kırk yani on üçüncü yüzyıldan kalma arkadaşlar, biliyorsunuz. Osmanlı mütüplerini taşıyan çok tarihi, çok tarihi bir camimiz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar Çorum ilimiz, merkezimiz her taraftan gördüğümüz sarı taşlı hissedilen zeminlerle ve rampalar tamamen engelliler için, yaşlılar için, akülü araba için gerçekten uygun arkadaşlar. seksen altı milyon Türk milleti ve turistlerimiz, hepinizi on dokuz Çorum'a bekliyoruz arkadaşlar. Ailece bekliyoruz. İlaveten de bugüne kadar gösterdiğiniz ilginize, alakanıza sonsuz teşekkürler. Kırmızı Elma sıfır beşi ailece arkadaşlar beraber takip etmeyi, beğendir yapmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sonsuz teşekkürler. Kırmızı Elma sıfır beş sizin kanalınızdır. Sevgiler, saygılar, güler yüzler.